Merhabalar. Mi? Siz mı?
Hocam isterseniz ortadan başlayın. Siz nasıl isterseniz.
Ortadan başlayayım. <laughs> O zaman siz söyleyin şimdi karar.
Ben bahsediyor hocam.
Evet.
Sana çiçek verdik.
Tekrar başlıyorum.
Ben.
Mimoza.
Hani nereye gitmek istiyorum ya?
Hadi bakalım inşallah.
Bir tane çekiyorsun sen.
Gelebilir misiniz? Çayınızı alın. Sizi bekliyoruz.
Denetim serbestlik sistemi Türkiye'de e, ceza adalet sistemi içerisinde iki bin beş yılı itibariyle mevzuatımıza girdi ve konumunu aldı. E, aslında e, denetim serbestlik uygulamalarına baktığımız zaman çok güzel amaçlar ve vizyonlar e, üzerine kurulmuş bir e, sistem. E, Ceza adalet sisteminde bugüne kadar var olan iki çeşit e, cezalandırma yöntemi vardı. Biri adli para cezası yöntemi, diğeri de hapis cezası yöntemi. Bunlara alternatif olarak yeni bir e, infaz rejimi geliştirildi. Bunun adına da denetim serbestlik diyebiliyoruz.
O depolar var ya.
Şu an e, onlarca kişi şu an e, Düzce'mize özel kamu kurum kuruluşlarında çalışmakta. Hatta şu yaz döneminde birçok okulun boya, badana işlerini yerine getirmiş bulunmaktayız. Denetim serbestlikteki maksat kişilere bir disiplin kazandırmak, sosyal uyumlarını yerine getirmek, bir olayın farkına varmış olmasını sağlamak.
Kaptığı anda da Turgay. Turgay abi bu sefer o ebe olacak. O şekilde başlıyor. Tamam mı? Üç dediğimde başlıyoruz.
T C K yüz doksan bir kapsamında e, madde bağımlısı bulunan kişilerin e, kurumlarımıza yönlendirilmesi, e, malumunuz hükmün açıklanmasının geri bırakılması kararları verildiği zaman bir yıl süreyle denetim serbestlik tedbiri verilir. Bu süre içerisinde e, mahkemesince ya da Cumhuriyet Başsavcılığınca uygun görülen kişilerin tedavisi yaptırılır. Tedavi süreci ilgili sağlık kuruluşun, kuruluşunda, burada işte Düzce Devlet Hastanesi ya da eski, eski ismiyle Amatem, yeni ismiyle ama arındırma merkezlerinde bu kişilerin tedavilerini tamamlattırırız. Sonrasında kalan bir yıllık süreci planlarız. Bu plan içerisinde de bireysel görüşmeler, bireysel görüşmelerdeki maksat da kişiyi daha iyi tanımak, ona göre de e, rehberlik hizmetlerini yürütmek. Sonrasında grup çalışmaları, işte sambo oturumu dediğimiz e, bir program, sigara ve maddenin, alkolün zararları hususundaki paket programı. Bu da Türkiye'de rüştünü ispatlamış, ilmi noktasında sözüne itibar edilen kişilerce hazırlanmış, hocalarımızca hazırlanmış eğitim programından bahsediyorum. Bunlar da e, Türkiye'de denetim serbestlik sistemi artık yirmi yıllık bir maziye haiz ve bu yirmi yıllık birikimle kendi İnsanlarımızın tecrübeleri de Y T S'ye oluştu. Bu kapsamda da çok çok olumlu geri bildirimler alıyorduk bugüne kadar. E, sonrasında biraz önce arz ettiğim şekilde bireysel görüşmeleri tamamladıktan sonra grup çalışmalarına yönlendirirdik ve bunları genelde bir e, duvar e, ortamında, kapalı mekanda, bir sınıf ortamında e, seminer çalışmalarını ya da grup çalışmalarını yürütürdük. E, şimdi dünyada var olan bir e, gerçek var. Eko e, terapi denilen bir sistem. E, dünya literatürüne baktığımız zaman bunun örneklerini görebiliyoruz ama Türkiye'de bunun bir ilk olduğunu biliyoruz. Hükümlüler çalışma bugüne kadar olmamıştı. Biz de acaba e, şimdi biliyoruz ki doğa kendi içerisinde bir terapi e, mekanizması aslında. E, stres azaltabiliyor. E, aynı zamanda kişinin dinginleşmesini sağlayabiliyor. Kendi doğal mekanizması bu. Biz acaba bu e, mekanizmadan e, faydalanarak bizim e, bu eğitimlerimizin çarpan etkisiyle daha kuvvetli, daha e, karşı tarafa geçişken bir şekliyle verebilir miyiz hayali içerisinde bu projeye girdik. E, bugün yedinci e, oturumunu gerçekleştiriyoruz. Bugüne kadar aldığımız e, altı oturumda aldığım geri bildirimlerle bazen görüşüyoruz işte. E, çok çok olumlu geri bildirimlerimiz e, oluştu. E, İnşallah umut ediyorum ki on oturumunu da başarıyla tamamlarız ve sonucunda da e, gayet güzel, Türkiye'ye örnek olabilecek e, farklı bir rehabilitasyon noktasında ekoterapi dediğimiz bir yöntemle e, Türkiye'de farklı bir e, işe imza atmış oluruz. Bunu da haklı gururunu yaşamış oluruz diye düşünüyorum.
Çok iyi. Bir daha. Böyle oldu. Evet, şimdi oyuna bir komut ekliyoruz. Nasıl yapıyoruz?
Bu oturumlar evet az önce arz ettiğim şekilde on oturumdan oluştu. Ve bu on oturumda her bir oturumunu başka başka lokasyonlarda yaptık. Düzce'mizin bir cennetten bir köşe olduğunu görüyoruz ve biliyoruz. Bundan da aslında faydalanıyoruz. Her oturumu da başka başka mekanlarda yaptık. Bugün işte Düzce'mize yakın Aydınpınar Şelalesi'nin hemen dibindeki mekanda yerine getiriyoruz. Ve bunu yaparken de, bu projeyi yaparken de tek başımıza değiliz. Çünkü e, biz başka başka kurumlardan da destek alıyoruz. E, mesela e, Düzce Üniversitesi'nden çok ciddi destekler alıyoruz. Hem e, eğitici noktasında hem e, bizim bu eğitimlerin sonucunda meydana gelen kültür fizik hareketleri, atölye süreçlerinin eklenmesi, ilave edilmesi şeklindeki süreçlerden, özellikle üniversiteden, özellikle e, Düzce Yeşilay YEDAM e, Şube Başkanlığı'ndan, e, Düzce Belediye'mizden, Beyköy Belediye'mizden, Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzden ciddi manada destekler aldık. Onlardaki tecrübelerden de biz bu kapsamda faydalandık.
Evet, geliyor alkış. Evet.
Bizim kendi kurumumuzda verdiğimiz eğitimleri burada veriyoruz. Bu eğitimler sonucunda da e, Gençlik Spor'dan ayarlanan, ayarladığımız, daha doğrusu oranın görevlendirdiği antrenör eşliğinde ya da Düzce Üniversitesi'ndeki öğretim görevlileri eşliğinde kültür fizik hareketleri, doğa yürüyüşleri, halat çekme, tenis oynama, işte basket gibi sosyal yönü kuvvetlendirecek etkinlikler oluyor.
Süper.
Vallahi bıraktık hocam.